Hepinize merhaba kardeşler. Bugün sizlerle birlikte DLS oynayacağız. YouTube bana telif atmış önceki videomda. Yani niye telif attın yani? Bir şey de demedim yani. Niye attı ben de bilmiyorum. Nadir formda. Hay! Hayır istemiyorum. Ama kart bilgilerimi vermedim ki. Ama neden düzeldi? Heh, tamam. Şimdi bak Jota varmış, neresi varmış ne diyeyim. İstemiyorum kanka, bunları ne yapayım? Ama kadrom da mis gibi yani şimdi. Neyse. Ben Live oynayacağım. Çok yakında böyle bir şey. Neyse bir maçı atalım bakalım. Sarmazsa lig oynayacağım. Hadi bakalım. Ajax gel. Yani zor bir takım yani. Şu adam 3 maç kazanmış. Hadi bakalım başladık. Maguire. Minamo. Bıraktı Hakim Ziyech. Ziyech alamadı. Şimdi Maguire. Maguire bıraktı Ziyech. İshak. Ay. Çok güzel gol olacaktı. Kamara olmadı. Minamo al. Ya abi adamlara bak ya. Rit falan var. Bunlar kim? İlk defa duyuyorum. Kamara. Bıraktı Sü. Ronaldo. Kamara. Ya Kamara sen de kendini bir şey zannediyorsun ha. Aston Villa'da oynuyorsun canım. Ya Çumani sen Real'in orta sahasısın. İnternet gittik. Ya bırak ya, lig oynayacağım. Sarmıyor zaten bu Liva maçları.
Bakalım kimden? Cardiff. Ben bunlara bir 7 atarım bak, rahat diyorum sana. Rahat 7 atarım ben. Minamo <laughs> kasma oğlum bak, kasma. İshak aldı. İshak gidiyor. İshak, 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 İshak. İshak. <laughs> Bilerekten yaptım. Niye? Çünkü atarım yani. Al mesela şimdi attım mesela. Lan! 2-0 düşüyor. Magu. Lan offside zaten. Hadi bakalım. Yani niye bana telif veriyor YouTube, ben de onu anlamıyorum. İshak bıraktı Ronaldo. Lan yürü git ya. Delirtmeyin adamı. Ratuan bıraktı. Gol ki. Ay çok güzel. Oğlum yenerim ya. Ne olacak? Sen go. Abi niye atamıyorum ben? Maguire. Maguire. Hocam. Maguire. Ah. Çok şey gitti. Çıkar o topu. Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımda. Ama bir şekil hallediyoruz. Hadi oğlum dal. Orayı. Uf, adamın paslarına bak. Neyse attık. 3 3-0 yani yeneceğiz bu maç. Onu demek istedim. Pal. İshak. Oğlum oradan da kafa çekilmez İshak. Sen hayvan mısın? Minamo ne yapıyorsun? Şimdi Ratük. Ronaldo'yu bıraktı. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo.
Cagne bıraktı. Isak bıraktı Ron. Ay çok güzel olacaktı. Çok güzel olacaktı. Yarım deneme var gari. Şöyle buraları göstereceğim. Şuraya onu açıyor at. Sobanke tamam. Şimdi Isak bıraktı onu açıyor. Onu açıyor gidiyor. Onu açıyor. Aga be. Oğlum ya 7 atacağız falan dedik. Bir tane zor attık. Şimdi bak hemen başladım. Lan! Oğlum orada vursaydım ya. Şimdi şimdi çık lan çık oğlum. Maguire. Isak. Isak. Bıraktı onu açıyor kafasıyla. Isak. Ya abi onu nasıl tutuyor ya bunları kaleci ne lan böyle? Sü. Bıraktı. Solanke gidiyor. Solanke direkt. Direkt hepsi direkt zaten az. Hepsi direkt. Allah. Yok yok abi. Neyse ben bu maçı geçiyorum ya. Diğer maçı geçiyorum. Evet arkadaşlar sonra ben bunlara 3 attım. Yendim. Ya yine mi Cardiff'le ya? Ben bu maçı oynamayacağım direkt. Yenemez. Yenilelim. Çünkü hep Cardiff çıkıyor ya. Real Madrid. Şimdi bekleyin oğlum. Real'e de döşeceğiz. Kurt Hakim. Adamın 2 metre boyu var ya. Neyse. Şimdi Antony, Antony, Antony. Antony, Real, Real. Bekle, bekle. Zamanında üçgen dedik. Hadi bakalım. Kurtağı ne oldu? Trek, trek. Trek kurtası. Trek. Yani boksan. Uğurcan abisi 8 kurtarış yaptı bir maçta. Liverpool'da yendik. Şimani sen eski takım ya. Antony. Çok güzel. Kamara İsa bıraktı ve gol. İyi izle bak oyun nasıl kurulur. Kaleye gitti top ya. Orta açayım diyeyim. Kaleye vur.
Kamara yedim bitirdin oğlum onu. Kamara. Kamara olmadı ay. Sert duramıyor ki Kamara. Koşamıyor ki. Endon bili bili. Arda Güler. <laughs> Mbappe. Mbappe ağlar, Arda Güler. Luka Modric hadi güle güle. Szoboszlai namussuzsun. Lunin. Lunin. Oğlum bizim oyuncuların <laughs> yarısı da Real'de oynamış ya da Real'de olan oyuncular. Mesela Ronaldo. Mesela Chumoni işte. Lunin ay. Real'e 5 atacağım. Yeter Mert delirdi. Real'e 5 atacak. 7 de atabilirim. 9. Real buradan çıkamayacak. Rams Park bura. Rams Park. Rams Park'tan çıkış yok. Ya İshak ya sen salak mısın ya? Rooney. Cagney. İshak. Hı. Tiş. Ya giyiver kızım ya. Neyse Real'e yeneceğiz biz. Kasma kasma gari kasma. Gerçi kasmıyor da. Kim alıyorum? Solanke. Onuachu. Bir de Morutan olsun. Bak onu koyarken bile kastı. Şimdi Kamara. Kamara gidiyor. Kamara. Gördü İsa. İshak. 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 Ay. İshak atmalı. Kamara. Kamara. Maguire.
Ama yeneceğim yani. Oğlum benim dediklerim niye bugün olmuyor? Dur lan! Sus! Arkadaşım, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşım. Lan!
Ya bağırıyor deli deli salak.
Evet. Cagney. Lan. Ya mal mısınız siz ya abi? Real yenemeyeceğiz ya. Ben dediklerimi yerime getiremiyorum. Ay çok. Solanke'nin önüne attık. Solanke abi, atacağım ama artık ya. Solanke al. Şimdi Solanke gidiyor. Solanke bırak. Solanke. Solanke. Gol! Attı golü. 3 atacağız. Morutan. Geçen maçta PSG yenmiştik. Bu maçta da Real yeniyoruz. Onuachu. Onuachu'nun pası çok güzel. Solanke. Şimdi yeniden bıraktık. Antony. Solanke gol! 2 oldu. Real 2-0 yeniyoruz. Ne oldu lan Real? Ha, şurada pazara göndermişim. Gel gel. Antony. Bak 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 bak. Hoba. Pazara ve Solanke de burada güzel bitirdi. 2-0 alıyoruz. Şunun adımı Solanke oldu. Bakalım. Final Liverpool. Onda sonraki videoya diyelim. Görüşürüz. Men.